Arkadaşlar merhaba. Hayvancılığın şifrelerinden, yüksek süt verimin şifrelerinden, yüksek döl verimin şifrelerinden bahsediyoruz. Şifrelerden en önemlilerinden bir tanesi de close-up'tır arkadaşlar. Son 21'dir. Şimdi buzağdaki bir hata ineğin hayatına mal olur. Veyahut da buzağdaki performansımız, iyi bir performansımız ineğin hayatı boyuncaki performansını belirler. İneğin o laktasyondaki performansını da aslında close-up belirler. Son 21 günü, doğumdan önceki son 21 günü belirler. Neden bu kadar önemli son 21 gün? Aslında kuru dönemin tamamı önemli. Fakat son 21 daha da önemli. Şimdi ben daha önce de konuşmalarımdan <clears throat> hatırlarsınız. Kuru dönemi arabanın 10.000 bakımına benzetirim. Neden? Bir araba düşünün. Sağım dönemindeki inek gibi düşünün. 10.000 kilometre yol gidecek ve yolda hiç duramayacak. Yani 10 ay boyunca sağılacak bir ineği düşünün ve 200 kilometre hızla gidecek. Yolda hiç durup da bakım yaptırma şansımız yok. Ne yapmamız lazım o zaman? Yolculuğa çıkmadan önce bakımlarını çok iyi yaptırmamız lazım. Yani işkembesini dinlendirmemiz lazım, memelerini dinlendirmemiz lazım ve en önemlisi de karaciğerini dinlendirmemiz lazım. İneğin filtresi karaciğeridir. Bütün iyi kötü ne varsa karaciğere girer ve karaciğer onları temizler. <clears throat> O yüzden ne kadar temiz bir karaciğerle doğuma başlarsak o kadar başarılı bir laktasyon süreci geçiririz. Son 21'in önemi aslında biraz şuradan geliyor arkadaşlar. Son 21'deki inek kuru dönem ineği desek kuru dönem ineği değil. Sağmal desek sağmal değil. O yüzden bazıları da bu döneme trans der, yani geçiş dönemi der. Biz bu dönemde ineklere sanki sağmal inekmiş gibi takibe alıyoruz. Her gün ineklere ne veriyorsak ölçüyoruz ve her gün önlerinden ne kaldıysa tartıyoruz. Buradaki inekler ortalama ne kadar kuru madde yedi ölçüyoruz. Nasıl sağımdaki inekleri bunu yapıyorsak kuru dönemdeki inekleri de aynı yapıyoruz. Close-up'taki inekleri de aynı şey yapıyoruz. Çünkü close-up dediğimiz, son 21 dediğimiz aslında doğuma hazırlanıyor. Artık hormonları doğuma, memeleri de süt vermeye hazırlanmaya başlıyor. Şimdi buradaki en kritik nokta aslında doğum sonrasındaki kalsiyum metabolizmasına hizmet edecek, destek verecek hazırlıkları yapmak. Bu da ne demek? Nasıl yapıyoruz bunu da? Anyonik beslemeyle yapıyoruz. Anyonik besleme dediğimiz aslında arkadaşlar şu: İdrarı asitleştirmek, kanı asitleştirmek.
Bunu niye yapıyoruz? Kalsiyum metabolizmasını ben arkadaşlar elektrik sistemine benzetiyorum. Elektrikler tam gittiğinde, şartel indiğinde elektrikler tam gider değil mi? Kalsiyumun tam düşmesi, yani ineğin çökmesi, kalsiyum düşüklüğü deyince hep arkadaşlarımız çöken inek aklına geliyor ya. Bu şartelin inmesi demek. Ama daha da tehlikelisi nedir biliyor musunuz? Voltaj düşüklüğüdür. Yani voltaj düşük, siz inek çökmüyor, siz inekte herhangi bir problem ve hastalık görmüyorsunuz. Ama voltaj düşük olduğu için sürekli arıza var iç tarafta ama siz onun farkında değilsiniz. Nasıl evinizde voltaj düşük olduğunda buzdolabınız, televizyonunuz çalışmaz veya çalışsa da yanar. Onun gibi voltaj düşüklüğüdür bu. Kalsiyum yeterli değilse voltaj düşüklüğü olur. Peki bu voltajı inek doğduğunda nasıl yüksekte tutmalıyız biz? Şimdi inekteki kalsiyum metabolizmasını, yani elektrik sistemini düzenleyen parathormon diye bir hormon var arkadaşlar. Bu doğumdan sonra güçlü olması lazım. Aslında inekte bir kalsiyum düşüklüğü yok. İnekte çok kalsiyum var. Kalsiyum nerede? Kemiklerde. Kanda kalsiyum düşük olduğu için kalsiyum eksikliği hissediliyor. İşte bu parathormon dediğimiz hormon kemiklerden kalsiyumu alıyor, kana veriyor ve doğum sonrasında da inek yüksek kalsiyuma ve yüksek voltajla giriyor. Yüksek voltaj dediğinizde rahim kaslarının daha iyi çalışması ve içeriğin daha kolay boşaltılmasını sağlıyor. İşkembenin daha iyi çalışmasını sağlıyor ve doğum sonrası problemlerin azalmasını sağlıyor. İşte biz bunu son 21'de Close-Up'taki yaptığımız anyonik beslemeyle yapıyoruz. Anyonik besleme dediğimiz şu, bizim RasyoLife olarak kendi çiftliğimizde geliştirmiş olduğumuz bir anyonik madde var arkadaşlar. Biz bunu kullanıyoruz. Şimdi anyonik kullanan arkadaşlar da zaman zaman şunu duyuyoruz. Ya biz anyonik tuz kullandık, hayvanlar yediremedik. Anyonik tuzlar çok acıdır. Siz onları direkt kullanırsanız kesinlikle hayvanlar onu yemezler. O yüzden biz tatlandırılmış ve kaplanmış anyonik tuzlar kullanıyoruz ki hayvanın yemesini engellemesin. Son 21'de biz sürekli ineklerin önünü yemi ittiririz. Sürekli inekleri kaldırırız ve o yemesini sağlarız. Çünkü 13 kuru madde yemesini bekleriz ineklerin son 21'de. Burada konfor düşükse ve kuru maddeye de düşük doğarsa kesinlikle o dönemde inekten süt alınmaz. Arkadaşlar ineğin bir yıl boyunca vereceği sütü işte burası belirliyor. Burada gördüğünüz gibi biz Son 21'de ineklerin altını aynı buzağlardaki gibi ciddi anlamda saman atıyoruz ki buradaki konfor hayati derecede önemli. Burada hayvan sıkışmamalı, burada hayvan konforlu olmalı ve burada hayvan anyonik besleme yapılmalı. Bu üç tane ana kuralları uyarsak doğum sonrası problemlerimiz az olur ve problemler az olunca da yüksek süt verimi ve yüksek döl verimi almamız da kolaylaşır. Aslında bu işletmede 45 litre süt almanın formüllerinin, şifrelerinin en önemli noktası burası olarak söyleyebiliriz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı yazarsanız her zaman cevaplarız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.